Merhaba, Sümipod'a hoş geldiniz. Ben Sümeyye. Burada yalnız kaldığınız anları daha anlamlı ve keyifli hale getirecek ilham verici konuşmalarla karşınızdayım. Hazırsanız birlikte keşfe çıkalım.
Selam, 38. bölüme hoş geldiniz. Bugün diller üzerine konuşacağım. Bu başlığı neden verdim ve bunun üzerine neden konuşmak istiyorum? Önce bunu anlatmak istiyorum. Böyle geçenlerde bir şeyler yazıyordum. Ondan sonra diller hakkındaydı bu. Sonra dedim ki ben bunun üzerine konuşabilirim, konuşmak isterim. Az önce de şu an akşam 10.30 bir İspanyolca metni seslendiriyordum. Bazı kelimeleri asla bilmiyorum. Ondan sonra dedim ki evet, bunun hakkında şu an konuşmalıyız. O yüzden kayıt tuşuna bas ve 38. bölümü kaydet dedim. Evet, işte buradayız. Tekrardan merhabalar. Hoş geldiniz. Şimdi bu konunun çıkış noktası şu. Böyle hayat süremde, 30 yaşımdayım bu arada. Böyle çocukluktan, o ilk ergenlikten, çocukluk değil de ilk ergenlikten itibaren hayatıma giren bazı diller olmuş. Hayatımın bazı dönemlerini bazı diller üzerinden yaşamışım. Kurtarıcı dememin sebebi genelde bu dillerin çoğunu anlamıyorum. Sadece o ritim ve o şeyi dinliyor olmak, o dildeki bazı şeylerle karşılaşmak ve buna maruz kalmak hoşuma gidiyor. Böyle bir merakım var. Dili konuşmak üzerine değil de dili dinlemek üzerine bir merak. Genelde müzikli oluyor bu. O kurtarıcı bir şekilde hayatıma giren şey. Genellikle başka bir dilin hayatımın bir döneminde çok yoğun bir şekilde hayatıma dahil olması ve beni hafifletmesi üzerine bu başlığı seçtim. Biraz dürüst olmak gerekirse böyle çok görülmediğiniz ve farkında olunmadığınız zaman kendiniz için kendinize ait bir dünya kuruyorsunuz. En azından ben kendimi öyle görüyorum. Orayı farklılaştırmak ve başka kılmak için başka arayışlara giriyorsunuz. Bunun en kolay yollarından bir tanesi de size hiç ait olmayan, sizi neredeyse hiç tanımlamayan ve sizin olduğunuz yere hiç aşina olmayan bir dile sığınmak. Bu benim için böyle oluyor, böyleydi. Çünkü konu bir başka dil olduğu zaman orada bir ağırlık yok ya henüz. O dilde bir yaşanmışlığınız yok. O dilde henüz çok küçüksünüz ve çocuksunuz. O yüzden o dille sadece eğlenebilirsiniz. O kelimeleri öğrenmek zorunda, konuşmak zorunda değilseniz eğer. Böyle bir bakışım var. Şeyi duymak hoşuma gider. Sen biraz farklısın galiba. <laughs> Evet. Hayatımın ilk dönemlerinde çabaladığım ve evet farklı olmaya uğraştığım bir şey artık mizacım haline gelip bunu ayıramadığım bir şeye dönüşüyor. Dillerle uğraşmak da biraz öyle geliyor. Bu bugün bizi farklı kılar mı onu bilmiyorum ama benim hayatım farklı kıldı net. Bunu böyle bir yerden konuşuyorum. Bugünlerde neler oluyor? İspanyolca öğreniyorum.
Bir yılı geçti. İspanyolcaya maruz kalalı. Böyle bir an dedim ki ben bu dili öğrenmek ve anlamak istiyorum. İspanya'ya gitmeyi çok istiyorum. En azından böyle basit de olsa bazı kelimeleri söylemek hoşuma gider. Bir de çok spesifik bir sebebim var. Geçen senelerde arkadaşım bir İspanya yolculuğu yapmıştı. Oradan bana bak ismine bakmak için internette açacaktım ama açmayacağım. Lorca'nın şiirlerini getirmişti. Yine de ismine saygım olsun diye Federico Garcia Lorca. Bizde Kanlı Düğün tiyatro metni çok meşhurdur. Hakikaten de iyi bir metindir okuması. Onun böyle şiirlerinden oluşan küçük bir kitap getirmişti bana. Beni mutlu etmişti. Sonra kelimelere bakarken bir taraftan dedim ki ben bu kelimeleri biraz anlamak istiyorum sanırım. O sıralarda da böyle acaba hayatıma yeni bir dil mi eklesem, bir zorunluluk hissetmeden kayıt alırken kısa bir durdum. Nerede kalmıştık? <clears throat> Evet, bu metni görünce buradaki kelimeleri anlamak istiyorum demiştim. O sırada da yeni bir dil öğrenmeyi istiyordum. Böyle karşımda birkaç seçenek vardı. Fransızca mı öğrensem, İspanyolca mı öğrensem diye. O sıralarda İspanya'nın Gazze konusundaki böyle tavrı beni bu ülkeye ve bu dile karşı daha böyle sempatik kılıyordu. Ondan sonra dedim ki benim bu ülkeyle ve bu dille bir bağım var. O yüzden bu dil öğrenilmeyi hak ediyor. Keyifli, eğlenceli. Çünkü çok bakir bir alan. Hiçbir şey yok ya. Hani o dilde çok az şeyle karşılaşmışsınız. Hiç aşina olmadığınız bir şeyle karşılaştığınızda neredeyse çok az şeyini görüyor oluyorsunuz. Bunun garip bir heyecanı var. Bir de şey de dediğim gibi bir zorunluluk yok ya. Hani bu dili öğrenmem için hiçbir gerekçem yok. Evet, kendi gerekçelerimi oluşturup ona bir anlam yükleyip buna başlayabilirim. Hayattaki çoğu şey gibi, hayatımdaki çoğu şey gibi. Ondan sonra böyle kutsal bir başlangıç olarak Duolingo'mu başlattım. Oradaki o streakler ve o devam etmek çok keyifli. Şeyi fark ediyorum. Yani buradaki beklentim ne? Hani bu kadar zaman geçtikten sonra ne yapmış olmayı istiyorum? Sadece oyun olsun diye mi oynuyorum? Evet, sadece oyun olsun diye oynuyorum. Bugün bir İspanyol'la karşılaştığımda bir şeyler konuşabilir miyim? Konuşabilirim. Konuşabilirim. En azından tanışabilirim yani. Kahve isteyebilirim. Havanın nasıl olduğunu sorabilirim. Böyle kelimeleri en azından anlayabilirim. Yani hayatımın bu döneminde benim için kurtarıcı olan dil İspanyolca. Bunu sadece dinleyerek değil, konuşarak, o Daha önce ağzımın hiçbir şekilde seslenmediği ve kulağımın aşina olmadığı şeye böyle bir dalmak, bir ormana girmek gibi. O yüzden bu heyecanlı bir tecrübe. Başta böyle biraz daha kolay geliyor ve sonra zorlaşıyor falan. Orasında değilim çok. Dediğim gibi buradaki beklentim çok kişisel olduğu için. Şey çok mutluluk veriyor. Yani artık İspanyolca bir şeyler gördüğümde bazı kelimelerin okunuşları, onların ne anlama geldiğiyle ilgili sorun yaşamıyor olmak çok keyifli. İçten içe ben herkesten daha iyiyim sanırım hissini yaşıyorum. Çok az kişi biliyordur İspanyolca öğrendiğimi. Bu duyurduğum ve bağırdığım bir şey değil. Böyle kendime açtığım günlük bir oyun alanı gibi bir yer. O yüzden az önce bu kitaptan birkaç şey okuyordum. Böyle basit kelimeler, basit cümleler, basit metinlerin olduğu bir kitap var elimde. Böyle bir kişi hayatıyla ilgili şeyleri anlatıyor. Klasik bir dili öğrenmeye başladığımızdaki o kitaplardaki işte kimim, ailem, yaşadığım yer gibisinden metinler. Dillendirmek çok keyifli. Böyle sizi olduğunuz şeyden ayırıp başka bir yere yerleştiriyor. Ve dediğim gibi o dil henüz sizin için çok hafif ya, hani çok çocuksu ve daha katılaşmamış bir yerden öğreniyor olmak. Henüz o oyun hissinin de bitmediği böyle heyecanlandıran bir yer yani. Ondan sonra sonracığıma, evet, hikaye böyle başlıyor. Yani bu hikayenin şu anki hali. Daha önce hangi diller var hayatımda? Ergenliğimde Korece var arkadaşlar. Ben Korece okuyup yazabiliyorum. Basit cümleleri de kurabiliyorum. Altyazısız şeyleri de anlayabiliyorum. Bu böyle çok maruz kaldığım şarkılarını dinlediğim, dizilerini çok izlediğim için mümkün oldu. O anki bir ergen merakıyla. Bu arada o ergen merakımı hala çok seviyorum. Yani bunu o an o popüler olduğu için ona yöneltmeyi kötü bulmuyorum. Çünkü neredeyse bakarsan hiç karşılaşamayacağım bir dili hayatıma dahil etmiş oldum ve hayatımın bir dönemini bambaşka bir dilde yaşadım. Çok şey değil mi ya? İlginç, ilginç. Böyle bir yolu kat etmek gibi. Onunla ilk karşılaşmak, onun kulak tırmalaması, onun karmaşası ama böyle adım adım onu yenmek, aşmak ve bir yol almak. O yolun ne kadar aldığının farkına çok daha sonra farkına varmak falan derken dediğim gibi o başka bir dille aşina olmak ve onunla bir bağ kurmak çok keyifli geliyor bana. Kendinden böyle ayrışarak sonra kendi diline geri dönebiliyorsun. Kendinle daha başka bir şekilde dönmüş oluyorsun.
Sonra İngilizce hep var ama şeyi ayırt edemiyorum. Yani tam olarak sanırım liseye başladığımızda o zaman Anadolu liseleri vardı, İngilizcenin iyi öğretildiği. Sanırım lisede o merak böyle arkadaşlarımla yabancılarla konuşmak gibi bir merakla onun böyle yoğunlaştı ve bize heyecanlı hissettirdiği dönemler. Çok heyecanlanıyordum. Yabancı biriyle konuşmak çok heyecan verici bir olaydı benim için. İngilizce o zaman başladı ama hani bir şey için kullanmak, onu konuşabilmeyi istemem muhtemelen çok daha sonra olan bir şey. Ama İngilizce de bir şekilde o dönemde hayatıma girdi. Sonra lise döneminde çok film izliyorduk. Böyle başka başka ülkelerden İran filmleri, Hint filmleri. Bunlar dil olarak girmedi ama şarkı olarak çok girdi. Yani o dönemlerde bu dildeki şarkıları çok dinlediğimi anımsıyorum. Genelde şarkıları sözleri için dinleyen biri değilim. Yani çok az şarkı sözü vardır zihnimde. O anlama da çok bağlanmam. Yani benim şarkı dinleme biçimim böyle. Ses iyiyse, o ritim hoşuma gidiyorsa, müziğin kendisi hoşuma gidiyorsa o şarkıyı seviyorumdur. Orada dil ayırt etmiyorum. O dönemde böyle çok yoğun işte Hint şarkıları, ondan sonra Farsça şarkılar dinlediğimi anımsıyorum. Genelde şeyle ilgiliymiş yani o dönemde izlediğim filmlerle ilgili. Sonra bir boşluk var. Üniversite zamanında bir boşluk var. Ya Korece devam ediyor bir taraftan. Seviyorum hala dili, bir şeyler izliyorum, dinliyorum. Ondan sonra İngilizce hafif. Bence o dönemde çok çok şey değilim, haşır neşir değilim. Ondan sonra sanırım yüksek lisansla beraber abi İngilizceyi ben daha farklı kullanmam gerekiyor sanırım deyip orada biraz daha çocukluktan o ilk gençliğe geçtiğim bir dil seviyesine geçmem gerekiyordu hem akademik olarak. Seviyorum. Yani İngilizceyi, bu dil hangisi olursa olsun, yani bunun imkanını ve genişliğini seviyorum. Yani bir başkasıyla iletişim kurabilmek için arada bir aracı dilin olma halini seviyorum. O yoğunluk sonra başladı. Şu an orada daha rahat olmaya çalışıyorum. Gerçekten iletişim kurmak ve kendimi neredeyse bir başka dilde inşa etmekle ilgili bir düşüncem var. Bu böyle geliyor. Ne kadar dil o kadar yaşam imkanı gibi geliyor. Her birimizde içkin olan biricik bir deneyim var ama hepimizin ana diliyle yaşadığı şey çok biricik. Yani bütün dillerin çocuklarının yaşadığı şey o dille ilgili çok biricik. Daha sonra öğrendiklerimiz çok o ana dile içkin değil. Benim anne dilim Kürtçe bu arada. Hakikaten bir hayat ve dil Her şeyin bağlamını ve anlamını değiştiriyor. Neredeyse anneye benzeyen bir şey dilin kendisi benim için orada. Türkçe şöyle iki dil konuşulduğu için iki dili birbirinden ayırt etmem çok sonradır yani. Türkçe neredeyse bütün varlığımı oluşturan ve düşünce sistemini üzerine kurduğum, varlığımı üzerine kurduğum dilin kendisi ve sonrası o varlığı genişleten diller. Böyle bakıyorum. Bunu kültürden ve etnisiteden ayırarak söylüyorum bu arada. Ben dil üzerine konuşuyorum. Yani konuşarak, kendini ifade ederek var kıldığın o medyum, o aracıdan bahsediyorum. Yani ben öyle bir yerden konuşuyorum. Bir şekilde de dil bir taraftan da zorba da bir şey yani. Kendini var kılmak için de bize ihtiyaç duyan şeyin kendisi de dil. O canlılığı devam ettirecek olan şeyin kendisi de insan ve bir şekilde bize mecbur. Böyle karşılıklı bir mecburiyetimiz var dille olan ilişkimizde. Ondan sonra nerede kalmıştık? Evet, İngilizce. O aracı dili seviyorum yani. Hani bir başkasıyla iletişim kurmak. Daha çok yaratıcılık ve görselliği üzerine kurduğum dil sanırım. Yani Türkçe'de düşünebiliyorum. Yani bir şeyi derinleştirip onu ifade etmek benim için çok daha kolay. Metinle bu anlamda uğraşmak çok daha katmanlı. O kadar birikmiş çünkü. Çünkü duyduğum ve konuştuğum ve biriktiğim şey bu. İngilizce'de bir taraftan şeyle giriyor hayatıma. Yani tasarım meselesiyle, görsellikle girmiş hayatıma. O yüzden o dilin bana açtığı dünyanın ana noktası da o görsel dünya. Hani onunla çok içkin, onunla çok iç içe. Beni bir düşünce oluşturacak, katmanlı bir şey ifade edecek bir yer değil. Henüz, henüz değil benim için ama dünyanın diğer tarafına açılan da bir kapı bir tarafta. Böyle kendini ifade etmek ve dil üzerinden konuşuyoruz. Şeyi fark ediyorum yani podcast'e başladığımdaki ifadelerimden, konuşma biçimimden buraya gelesiye kadar da bir şeyler değişmiş. Hayatımın bazı amaçlarını böyle sadeleştirmeye çalışıyorum. Yani ciddi ciddi ne istiyorum ya hayatımın bu döneminde acayip bir durgunluk ve bekleme dönemindeyim gibi dönüp soruyorum ne istiyorsun diye. Yani en temel arzum ne? Onlardan bir tanesi çok net ve bariz bir şekilde kendini ifade etmek. Neredeyse çok bir zamana sıkışmış ve neredeyse kendi zamanında kendini ifade edememiş bir tarafın çok yoğun bir şekilde kendini ifade etme arzusu var bende. Podcast o kapılardan bir tanesi. Bunu bir tarafta burada öğütüyorum. Bu enerji ise, bu istekse burada açığa çıkıyor. Bu konuda çok mutluyum. Çünkü Kendimin karşısına geçip konuşuyor olmak, birine konuşuyor olmak, kendime konuşuyor olmak çok alışkın olduğum bir durum değil. Ama alışmayı istediğim de bir durum. Çünkü ifade etmek istiyorum. Hakikaten böyle durmaksızın. Az konuşan biri miyim? Az konuşan biri olduğumu da düşünmüyorum. Genelde kendime çok konuşabileceğim ortamları da kuran biriyim bir taraftan. Ama gerçek anlamda kendimi göstereceğim, sesimi duyuracağım ve ben olacağım yer çok az. Yani yakın arkadaşlıklardır. Hani o çok düşünmeden konuştuğumuz ve kendimizi var ettiğimiz yerler. Şey de değil, diğer yakınlıklardan da bahsetmiyorum. İş yapıyor olmaktan da bahsetmiyorum. Tam olarak kendim olarak oturup konuştuğum, kendimi açığa çıkardığım bir yer olarak var bu konuşma hali. Bu diyaloğa dönsün diye uğraştığım şey. Şu an genelde monolog, tek başıma konuşuyorum. Böyle. Kurtarıcı olma meselesi güzel bir şey. Yani çünkü bir anda başka bir dünyanın varlığını görmek rahatlatıyor, omzunuzdaki yükü de alıyor. Yani ben böyle bir kimlik ve aidiyet meselesinde, kök salmak meselesinde hayatımın bir döneminde hiç isteyen biri değildim. Hala da değilim belki. Yani tanımlı olmak, bir yerle tanımlı olmak, bir isimle tanımlı olmak, bir cinsiyetle tanımlı olmak, neyse o beni kas katı ve keskin, net kılan şey. Bunlara sahip olmak isteyen biri olarak dil konusunda da, kimlik konusunda da, buralı olmakla ilgili de böyle bundan kaçınan bir tarafım vardı. Kök salmayı başka bir şekilde diliyorum. Bu kaçışla beraber başka şeylerle çarpışmak, bu başka dillerle çarpışmak ve hayatıma onu almak beni inanılmaz derecede genişletti gibi geliyor bana. Sadece şöyle bir şey var. Bu merakım ya da bu ilgim birileriyle paylaştığım ilgiler değil maalesef. Yani evet, çok yabancı arkadaşım oldu. İngilizce ile iletişim kurmak, genelde Türkçe bilen yabancı arkadaşlarım çok oldu. Onun dışında çok başka bir ülkede yaşama tecrübem olmadı henüz. İstiyorum, çok uzun süredir istiyorum. Vize redleri malum. <laughs> Yani deneyip de olmayan ve beni üzen şeylerden bir tanesi. Onun dışında hani evet böyle ergenlikte evet Korece öğreniyorum. K-pop dinliyorum merakıyla ortaklığı kuruyorsun ama daha sonra yetişkinlikte o gidiyor, çok kalmıyor. Sende de çok kalmıyor, merak olarak kalmıyor. Ben seviyorum hala, çok seviyorum. Şey yok hani İspanyolca öğreniyorum, bunu tek başıma yapıyorum. Henüz biriyle bu iletişim kurmuş da değilim. İspanyolca öğrenen birileriyle bir araya da gelmedim.
Ama bu tek başınalıkta bu genişleme halini de seviyorum. Bu benim huyum. Çünkü şeyi de sevmem. Merakımın sorgulanmasını da sevmem. Niye İspanyolca öğreniyorsun ki? Öğreniyorum. <laughs> Bir sebep yani sana Lorca'nın şiirlerini İspanyolcadan okumak istiyorum ve bir gün İspanya'da çok iyi bir vakit geçirmek istiyorum. Orada kahve isterken İspanyolca isteyebilmek istiyorum. O dilin kendine vakıf olmak, bazı güzellikleri o dilde anlamak ve anlatmak istiyorum dediğimde eğer bu ilgime ve merakıma ortak olmazsan orada bir bozuşuruz ya yani. O hoşuma gitmez. Ben bir şeyden böyle heyecan ve merak duyuyorsam, birine de anlatıyorsam oradaki merakı tetiklemek ve onu neredeyse bir benzeriyle karşılaşmak istediğim içindir. O yüzden neredeyse bütün okumalarım, meraklarım, derinleşmeye çalıştığım şeyler çok kişisel ve bana kalıyor. Ondan sonra şey fark ediyorum. Bunu da bir şekilde paylaşmam gerekiyor gibi. Yani bu meraka ortak olabilecek birilerine. Ama tek başınalığını korumuş ve tek başına var olabilen insanların bir araya gelmesiyle. Böyle bir konsepte. Malum bu bölümler benim hazırlandığım bölümler değil. Bu arada beni kim dinliyor ya? <laughs> Hayır, merak ediyorum. Teşekkür ederim. Çok kıymetli. Benim çünkü böyle heyecanla beklediğim podcastler var. Dinlemeyi çok seviyorum o an. Böyle kulaklığımı takıp bir şeyle uğraşırken, özellikle yürürken çok hoşuma gider. Biri benimle konuşuyormuş hissini çok seviyorum. Beni kim dinliyor merak ediyorum. Yazın ya. Bana mail atın. Bana mail atın ya. Bana mesaj atın. Kıymetli dinleyicilerim. Öyle. Burası da dediğim gibi kendini ifade etmenin zorunluluğundan ortaya çıkan bir şey. Bu başka bir formda da olabilir. Burası bir blog olabilirdi, vlog olabilirdi, bir YouTube kanalı olabilirdi. İçerik çekmekle ilgili, içerik yaratmakla ilgili o kadar büyük bir enerjim yok, yapmayı istiyorum o ayrı, özellikle tasarım ve yaratıcılık alanında ama burası çok daha kompakt. Hani şeyi kendime sınırlamadığım için tıpkı İspanyolca öğrenmemdeki motivasyon gibi buradaki beklentim. Abi ben öyle bir podcast yapacağım ki çok takipçim olacak ve beni herkes dinleyecek gibi bir şey değil. Ya da ben öyle konuşan biriyim ki beni muhakkak dinleyen birileri olacak. Hem bunu da diyebilirim bu arada, konumunu değil, motivasyonumu anlatmaya çalışıyorum. Çok bir anda karar verip yapabileceğiniz bir şey. Yani kendinize o mecrada çabucak yer bulabileceğiniz bir şey. Kayıt tuşuna bas, konuş, işte belli bir konseptin olsun. Ondan sonra bunu yayınla ve insanlara benim sesim burada, beni dinleyin de ve oradan çekil gibi bir çok hakikaten yağlı boya yapmaktan daha kolay gibi geliyor bana ya da başka bir içeriği oluşturmaktan, kurmaktansa.
Oysa ki <clears throat> konuşmak ve kendimi gerçekten ifade etmek o kadar kolay değil hayatta. Evet, dilden, kurtarıcı olarak dilden bahsetmek istedim, konuşmak istedim. Şu an konuşurken de bunu da kesmek istemiyorum. Konuşmaya devam etmek istiyorum böyle. Bazen bu kaydı aldığımda bu şey akıyor gidiyor. Çok farkına varmıyorum. Bu hissi de çok seviyorum. O an dediğim gibi dünya ağırlaştığında, hayat ağırlaştığında, bir yol bulamadığınızda ve edinemediğinizde geri çekilip tamam ben orası için henüz bir şey yapamıyorum. Çünkü orası henüz benim onu üstlenmem için çok ağır ama benim yapabildiğim başka bir şey var. Ben <clears throat> orada kaybolmak istiyorum. Bu kaçış değil de diğer tarafı biraz hafifletmekle ilgili bir şey. Dille ilgili başka bir şey daha söyleyecektim. Müzik bölümünde bahsettiğim bir konu vardı. Ben dünya edebiyatı okumayı da çok severim. Okuduğum edebiyatın orijinal dilinde müzikler açmayı da çok severim. Yani Borges okuyorsam o sıra bir Arjantin radyosu açmak benim romantize ettiğim bir şeydir. <laughs> Yani dil neredeyse capcanlı bir varlık olarak bizim bedenimiz var olmadığında dahi bizi var eden bir şey ya. Güçlü bir şey, çok güçlü bir şey. Kulağımızın duyduğu o dilin kendisi de çok önemli. O yüzden o yazarı var eden o çevrenin ana malzemesi o göremediğimiz ama duyduğumuz o şey, dil. O dilin en güzel bir şekilde aktarıldığı mecralardan bir tanesi. Evet, çeviri edebiyattır. Ondan sonra müziğin kendisidir. Olur da o yazarla aşinalık taşırız. Aynı şeyi dinlemiş oluruz. O tecrübeyi, o okuma esnasındaki tecrübeyi de derinleştirir. Bir yerden sonra dinlediğiniz müziği pek duymayabilirsiniz ama akar gidersiniz. Yani metinle beraber akar gidersiniz. O dil size o yazılı metnin inşa edildiği o evreni de biraz getirir önünüze. Bunu bu bölümde böyle eklemek istiyordum. Yani o yüzden çok en dinlediğim garip dil nedir acaba? Yani bazı dillere çok katlanamıyorum. <laughs> Hayır. Çok fazla geliyor. Yani böyle şey oluyor zihnim. Yani metinle dil arasında gidip geliyor. Oradaki estetiğe, o dil estetiğine kulağım aşina değil. Oraya çok kendimi veremiyorum. Şeyler falan olabilir ya. İskandinav dilleri falan olabilir. Henüz yok yani zihnimde. Hani bir karşılığı yok şu an. Mesela gelmedi. Japonca ya da Çince de olabilir. Ama bazı dillerde çok böyle hemen akıyor gidiyor. Yani kendi coğrafyamızın çok yakındaki dillerde. Arapça akar gider. Ondan sonra Farsça akar gider. İspanya'da çok doğudur ya. Çok şey gelmez bana Latin, hani Avrupa gelmez yani kelimelerin okunuşu ve yarattığı atmosfer ve hayat. Ne bileyim Yunanca, Ermenice. Ah!
Nasıl yani? Bundan nasıl bahsetmem? Ben bu konunun başlığını atarken o sıralarda Gürcüce bir şarkı dinliyordum. Geçen aylarda bir Tiflis ziyaretim olmuştu. Tiflis ziyareti. Politikacı gibi. Tiflis'e gitme fırsatım olmuştu. Masamda da bir resmi duruyor. Bir kente aşık olundu sokaklarına ve evlerine. <clears throat> Sonra dilde, oradaki ritimde, oradaki sertlikte böyle ay ben bunu dinlemek istiyorum dediğim ve keşfettiğim insanlar da var olmaya başladı. Onun öncesinde de benim böyle spesifik bir merakım olarak Ermeni edebiyatı ve Ermeni diline karşı bir merakım var. Ermeni şarkıları da çok severim. Çünkü neredeyse coğrafya çok aynı. Kendi olduğum coğrafyayla. O yüzden dinlemesi, bu edebiyatı okuması böyle derinleştiren ve kendime dışarıdan değil de neredeyse içeriden baktığım bir görüşe dönüştü. Konu dil olunca hepsi bir anda geliyor ya. Ben bunları konuşacaktım dediğim şeyler vardı zihnimde. Yani <clears throat> dediğim gibi hayatımın bazı dönemlerinin kurtarıcı dilleri de bunlar. Bu ara böyle o Kafkas dansları ve Gürcüce'nin kulağıma girmesi, tulum, kemençe muhabbeti hoşuma gidiyor arkadaşlar. Şu an kime dönüştüm acaba? <laughs> Bunu anlatırken. <clears throat> Arkadaşlar bu meraklar benim için derin meraklar, hoşuma giden meraklar. O yüzden anlatıyorum ve paylaşıyorum. Çok kıymetli benim için. Böyle konu konuşmak ve dil olunca uzayıp geliyor. Bir gün yemeklerden de konuşabiliriz. Yemek konuştuk mu ya? Yemek yapmayı konuştuk sanırım. Kahve yapmayı mı konuştuk? Dünya mutfağıyla da böyle bir ilişkim vardır. Dil kulağı deyince tadını da almak istiyoruz yani. Çok ilişkili. Çok ilişkili. Yakın coğrafya, uzak coğrafya. Bir merakım tetiklenir yani. Abi bu adam bunu konuşuyor ama ne yiyor acaba? Bunun diline ne değiyor? Diye sorasım da gelir. Ondan sonra bir de konuştuğumuz dillere benziyoruz gibi geliyor bana yani yüzümüzden kim olduğumuzu gösteren şey o genetik varlığımızın yanında konuştuğumuz dillerin kendisi ve tavırları. Bunları incelemek ve görmek de çok heyecan verici benim için. Böyle sevdiğim, duymaktan hoşlandığım, hayatımı hafifleten ve genişleten bazı dillerden konuştum, konuşmak istedim. Bunu konuşmak çok hoşuma gitti. Böyle üzerimde bir ağırlık vardı. Bunu paylaşmak beni mutlu etti. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle karşımda biri var ve onu anlatıyorum tarzında bir konuşmaya döndüm. Teşekkür ederim. Sağ olun.